Evet, şu anda otogardayım. Otogardayım. Geldim. Beni alacak arkadaşları bekliyorum. Karadeniz bölgesinde. Neydi onun adı? Yani Türkiye tarihinde ilk sefer Yargıtay Anayasa Mahkemesi üyelerine onları yargılayamayacağı halde dava açmış. Suç duyurusunda bulunmuş. Yani yargının ne kadar komik hale geldiğini hep beraber görüyoruz maalesef. Yargının komik hale geldiğini hep beraber görüyoruz. Çok komik bir şey. Çok komik bir şey. Ve dikkat ederseniz Dilan Polat'a operasyon yok, işte bilmem hangi fenomene operasyon, işte Yargıtay'ın Anayasa Mahkemesi üyelerine suç duyurusunda bulunması falan hep seçime yakın olan olaylar. Burada amaç ne? Amaç yüksek enflasyonu gizlemek. Çünkü seçime yakın ne yapacak? Millet bunlarla uğraşacak. Gündem değiştirecekler. Gündem değiştirince de ne olacak? Yüksek enflasyon varmış, hayat pahalılığı varmış, Türkiye'de adalet yokmuş falan filan unutulacak. Çünkü Yargıtay Anayasa Mahkemesi'ne dava açtı. Bütün herkes bunu konuşacak. Dikkat ederseniz bütün bu benzer olaylar hep ne zaman oluyor? Ne zaman oluyor? Seçime yakın oluyor. Seçime yakın yolsuzluk operasyonu, seçime yakın terör operasyonu, seçime yakın terör olayları, seçime yakın işte yok şunu bulduk, bunu bulduk. Şimdi 40 bin ton altın buldular. <laughs> Abi söylüyorum yani gülmekten çişim gelecek. Şimdi bir şey değil, her taraf kapalı burada. Şimdi otogar 3 saat kapalı. Otogarın açılmasını bekleyeceğim. Gerçi o zamana kadar gelip alırlar beni de. Yani gülmekten çişim gelecek diyor korkuyorum. <laughs> Yani 40 bin ton altın bulmuşlar. Hadis-i şerifte gerçekten önceden beri, AK Parti'den önceden beri var mıydı yok muydu bilmiyorum ama o hadis-i şerifin de sahih hadis mi yoksa işte bunlar oy almak için, milleti kandırmak için yalan attılar mı bilemiyorum. Kimsenin günahını almayayım. Ama yapmadıkları <laughs> şeyler değil. Devamlı bir şeyler buluyorlar. Mazota bile zam geliyor. <laughs> Mazota seçim gününün akşamı zam geldi. Ve sonradan daha da zam geldi. Ve hatırlarsınız dolar 27 TL olacak dediğimde dolar 5-5,5'lardaydı falan. Millet ya olur mu ya falan filan diyordu. Şimdi 28'i geçti. Ben bile öngöremiyorum yani. Ben bile öngöremiyorum. Ha tabii ki bazı tutmayan öngörüler falan var. Bunların ipleri konut defterlerinde seçime yakın uğraşıyorlar işte jetaliyle. İşte yok bilmem öngörü tutmamış falan filan yapmış bilmem ne yapmış. Yani ben bütün geleceği her şeyi bilirim diye bir şey hiçbir zaman hiçbir kanalımda, hiçbir canlı yayınımda, hiçbir videomda demedim. Demem de.
Dolayısıyla geleceği sadece Allah bilir. Allah bildirirse Allah'ın bildirdiği kadar insanlar bilebilir. Ama vatandaş ne yapıyor? Benim 1500 tane öngörüm tutmuş, bir tanesi tutmamış. İşte senin öngörün tutmuyor. Niye? Bunların satılmış köpekleri bunlar. Mesele o. Mesele siyasi yani. Varsın yani trolleri af kurup dursunlar yani. Trollerin ne dediğinin, ne düşündüğünün önemi yok. Önemli olan dünyanın her yerinde Jetali seven sayısı her geçen gün artıyor. Üye sayısını arttıramasak da reytingimiz çok yüksek olmasa da artıyor. Bir de parayı bulsak daha güzel olacak. Ayrı konu ama bakalım, hep yeni yeni yöntemler deniyorum. Yani normalde hatırını kıramayacağım insan çağırdı. O yüzden yoksa yani ben 13,5 saatlik yola otobüste gidip böyle şurada 3 tane bavul var bak görüyorsunuz. Bavullar dolusu malzeme taşıyıp gidip bir yerde ölçüme, sadece ölçüme gidecek bir insan değilim. Bir kere Denizli'ye gittim, Ankara'ya gittim, Trakya'ya gittim. Üçünde de pişman oldum. Hiçbir şey de yapamadık. Umarım bu sefer yapabiliriz. Dolayısıyla ben define konusunda uzağa gitme taraftarı değilim. Ama hatırını kıramayacağım insan olduğu için onun da bir sefere mahsus tabii ki. Bir dahakine olduğu zaman tamam, bitti. O yüzden bu zaten bu seferki farklı bir yöntemle ölçeceğimiz için ben yöntemini denemek için biraz da geldim buralara kadar. Bakalım ne olacak, kısmet artık. Bakalım ne olacak. Parayı bulsak iyi olacak tabii ki. Parayı bulsak yani tabii ki her şey daha farklı olur. Yani ben anlayamıyorum yani bu. Yani ben memleketin bu halde olmasına inanan Özlem Gürses var. Kadın ağlayarak anlatıyor. Defalarca ağlıyor. Çok üzülüyor. Çok milliyetçi, vatansever, memleketini seven bir kadın. Özlem Gürses. Onun ağlayarak anlatmasını gördüğüm videoları görünce benim de gözlerim doluyor. Dolayısıyla Türkiye çok kötü durumda her açıdan yani. Türkiye'de adalet yok, hayat pahalılığı var. Yoldan geçen herkese terörist diyorlar, artistlik yapıyorlar, kanun yok. Seçime yakın hep gündem değiştiriyorlar, kimisi yiyor. Yani yemese de herkes, şu anda herkes ister istemez konuşuyor onu. Yargıtay <laughs> Anayasa Mahkemesi'ne dava açmış. Ya Yargıtay kim? Anayasa Mahkemesi en büyük kurum.
Dolayısıyla Yargıtay çırak, Anayasa Mahkemesi usta. Bu bir gerçek. Ama burada amaç mesele şu bu falan filan değil. Mesele ne? Gündem değiştirmek. Şimdiye kadar niye açmadı da seçime yakın açıyor? Dilan Polat'a Engin Polat tamam işte vergi kaçakçılığı yapmışlar. İyi tamam iyi güzel. Seçime yakına kadar niye kimse dava açmadı? O zaman niye kimse ihbar etmedi? Amaç ne? Gündem değiştirmek. İşte bilmem yeni fenomenler varmış. Onlar da kara para aklama ihtimalleri varmış. İşte bir kuyumcu varmış falan filan. Seçime yakın operasyonlar. Şimdi ne olacak? Yani bir tane gözleme durakladım, bir tane gözleme 60 lira, bir tane ayran 20 lira. Tamam şeyler de zaten pahalı oluyor. Zaten bu da saçma bir şey. Yani sen oradan almak zorunda olduğun için otobana girdiğinde dinlenme tesislerinde fiyatlar 2 kat değil 3 kat 4 kat neredeyse. Ama 60 lira eskiden neredeyse bir daire olacaktı yani. 60 lira bir gözleme olur mu ya? İpincik bir şey. 60 lira. O yüzden yani memleket batmış desek iltifat olur yani. Memleket batmış falan filan değil yani. O yüzden ne yapıyoruz? İşte listeydi bilmem neydi. İnsanlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Ben de ne yapıyorum? Harçlık alıyorum. Yani benim gözleme parasını vermiş oluyor liste yapanlar. Liste alanlar yani. 333 lira. 99 liste yaptım biliyorsunuz. O listeleri alanlar ne olmuş oluyor? Hayat pahalılığında benim gözleme paramı vermiş oluyor. Bana gözleme ısmarlamış oluyorlar. Yani olay bu. Yani Türkiye çok kötü durumlarda. Ve dikkat edin, her seçime yakın ya bir şeyler buluyorlar ya da ne yapıyorlar? Gündem değiştirmek için değişik değişik olaylar oluyor. Yani şimdi soruyorum Yargıtay'a. Yargıtay işte Anayasa Mahkemesi yetkilerine zaten yetkisi yokmuş öyle bir şey. Açamaz yani. Açması için kişiler karar alması lazım. Karar alması gereken kişiler de zaten suç duyurusunda bulunulmuş kişiler. Adam kendisine işte bana dava açılsın diye imza atar mı? Atmaz. Dolayısıyla bu böyle bir şey değil. Yargıtay'ın yaptığı seçime yakın hükümeti desteklemek için sadece gündem değiştirmek. Başka bir şey değil. Ve işte biz gerçekleri söyleyince ondan sonra birileri rahatsız oluyor. Bakın Ümit Yaman muhalif bir insandı biliyorsunuz. Define Kralı Ümit Yaman, onun kanalını kapattılar falan filan. Sonradan tabii ki Ümit Yaman'ı kimse unutmadı. Ayrı konu. Şu anda kimse ulaşamıyor ona. Ben de aradım. Ben de iki tane cebi vardı. Teki silinmiş. İkinci cebini aradım.
Silinmemiş olanı aradım. Yok, ulaşılamıyor yani. Belki de öldürdüler adamı, belli olmaz. Ya da define işi koşturuyor da olabilir ama yaklaşık 2 haftadır yok ortalıkta. Ben bilmiyordum. Bir baktım. En son giriş tarihlerine falan baktım. Telegram'ına, şeyine falan, WhatsApp'ına. 2 haftadır ulaşılamıyor bu adam. Bütün onun danışmanları falan filan bana yazıyorlar. Dolayısıyla yani muhalif insanların, mesela Sinan Ateş'in şehit edilmesini falan unutmadık yani. İşte muhalif olup işte bir yerlere gelebilecek insanları bırakın öyle böyle öldürüyorlar yani. Bunlar bu kadar gaddar, bu kadar acımasız, bu kadar adi insanlar bunlar. Dolayısıyla yani Türkiye'de Adalet teyzenin amına koydular. Adaleti bildiğin yatırıp siktiler, tecavüz ettiler Adalet teyzeye. Ama Adalet teyzeyi geri getireceğiz biz Allah'ın izniyle. Ne diyeyim? Yani elbette ki bir şeyler düzelecektir yani. Bir şeyler düzelecektir. Bu hayat böyle gitmez. Bu hayat böyle gitmez. Bilmiyorum. Yani memleketin işte hükümetin batırdığını son çare borsa hisse senetlerinden, kriptolardan yaptığımız yatırımlardan geri almaya çalışacağız bir nevi. Hayat pahalılığına karşı öyle direnmiş olacağız. Başka yapacağımız bir şey yok. Bu sıralar dikkat ederseniz kriptolar çıkıyor. Kriptolar çıkıyor. Hisse senetleri yine düşmeye başladı. Bir arada tam tersiydi. Kriptolar düşüyordu, hisse senetleri çıkıyordu. Şu anda kriptolar çıkıyor. İşte Aralık ayına kadar falan Ankara'dan bir arkadaşın söylediğine göre 55 bin dolar kadar çıkartacaklar. Sonra Ocak'ta bir daha dip yapacak. Bitcoin tekrar 10 bin dolara falan düşecek. Ondan sonra bu sefer de 2024 ve 2025'te uçuşa geçecek. Uçuşa geçecek. Yani bu hayat pahalılığını falan filan bilmem neyi anca kripto tavsiye ettiğim listelerden listeler alarak, o listelerdekilerini de alarak anca geçiştirebilirsiniz. Başka türlü yani hayat pahalılığını ne diyelim, nötralize etmek diyelim, mümkün değil yani. Mümkün değil. Çok zor. Hayat pahalılığı alıyor götürüyor bizi. Hayat pahalılığı alıyor götürüyor bizi. Yani öyle bir şey ki bilmiyorum yani. Ama biraz da hesabınızı bileceksiniz. Ben bugün buraya geldim, Karadeniz bölgesine. Enuygun.com'dan bir giriş yaptım. Bir baktım orada 800 liraya bilet var. Ama 350 liraya da var. Dolayısıyla 350 liralık bileti aldım. Ha tamam, belki USB çıkışı yoktu koltuğun falan ama çok lüks değildi. Ama sonuçta öyle böyle 13,5 saatte de olsa geldim yani. 13,5 saatte de olsa geldim. Gelmek istediğim yere. Şu anda otogarda takılıyoruz. Evet, Fındıkkale. Olay bu.
Yani buraya da çok fena susadım. Ya aslında serin havada susamaz insan ama ben susuyorum. Susuyorum biraz. Bazen tuzu fazla kaçırıyorum. O tuz da beni hararet yapıyor herhalde. Yani gerçekten çok zor. Gerçekten çok zor. Ümit Yaman'ı da merak ettim. Ona sesli mesaj çektim. Telefonunu açtığında ona ses gidecektir. Eğer Ümit Yaman'a ulaşırsan size video yapacağım. Ümit Yaman'a ulaştım, sıkıntı yok. Ümit Yaman sağ salim aramızda falan diye. Ama böyle muhalif insanları pek sevmiyorlar birileri. Yani sevmesinler, sıkıntı değil de ama gidip de zarar vermeye kalkmasınlar yani. Ama ben her zaman diyorum, doğru söyledim diye öldürüleceksen ben şu anda Karadeniz bölgesinde aha şurada otogardayım. Gelip beni şu anda vursunlar burada. Gerçi burada kamera var diye vurmak istemezler ama sıkıntı yok. Onların bağlantıları varmış ya her yerden. Devlet onların elindeymiş ya. Dolayısıyla yani bir insan doğru söyledi diye öldürülürse, vatan yararından doğru söylerse o mantık olarak bakarsanız o şehit olacaktır. Çünkü vatan için öldürülüyorsun. Askerle aynıya geliyor. Yani askerin şehit olmasıyla aynıya gelmiş oluyor. Dolayısıyla yani Jetali'yi doğru söylüyor diye sevmeyen insanlar <coughs> bazen niyeti bozuyorlar, yazıyorlar, çiziyorlar falan da. Yani onlar sahte tehditler. Delikanlı olan sıkıntı yok yani. Biz her zaman ölebiliriz, sıkıntı yok. <clears throat> Zaten şöyle bir şey var. Bir insan eceli geldiyse ölür. Eceli gelmeyen insan ölmez. Dolayısıyla ben ecele inanan bir insan olduğum için tehditleri falan hiç umurumda değil yani. Umurumda değil. Ama işte Ümit Yaman meraklandırıyor çünkü muhalif bir insan. Şimdi siteye yazmışlar çok sayıda. Bilemiyorum ya. Bilemiyorum. Ama seçime yakın dikkat edin. Yargıtay bekliyor, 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 bekliyor. Türkiye tarihinde ilk sefer Anayasa Mahkemesi üyelerine Yargıtay suç duyurusunda bulunabiliyor. Gerekçe ne? İşte bilmem ne Anayasa Mahkemesi işte güya yanlış karar vermiş. Agacım üst mahkeme o. Yani yok gezi olayları falan muhabbeti falan. Yani bir insan hükümeti sevmek zorunda değil ki. Yani bu Yargıtay tabii ki Yargıtay'da da işte kendi adamlarını atadı bilmem ne yaptı falan filan. Ama Anayasa Mahkemesi de ilkten böyle biraz pasif davranıyor gibiydi. Sonradan özellikle o Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Aslan çok böyle sağlam taşaklı adam çıkınca bu sefer ne yapalım da gündem değiştirelim, onu da kullanalım hesabı yaptılar. Bakalım, bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum, bakalım ne olacak.
Yani o yüzden gerçekten olaylar biraz sıkıntı. Umarım Ümit Yaman'a bir şey olmamıştır. Yani ama olduysa da Ümit Yaman doğruları söylediği için bir şey olmuştur. Doğruları söylediği için bir şey olduğu için de bir insan ne yapar? Çünkü hiçbir çıkarı yok. Dünyanın her yerinden düşmanları oluyor. Sevenleri olabildiği gibi doğruları söyleyen insanların. Dolayısıyla yani Ümit Yaman'ın yarın öbür gün işte öldürüldü, işte kayıp falan filan diye duyarsak bu sefer ne olmuş oluyor? Ümit Yaman niye öldürülür sizce? Doğru söylediği için. Jetali işte bugün şuradan biri beni vursa niye vurur? Doğru söylediğim için. Dolayısıyla doğru söyleyen, vatan için, vatanı savunmak için doğru söyleyen bir insan öldürülürse mantık olarak vatan için öldürülüyorsun. Şehit olursunuz. Dolayısıyla yani ne mutlu ona ama insan ne yapar? Üzülüyor işte. Üzülüyor yani ister istemez. Tabii ki Ümit Yaman kendisi biliyorsunuz defineci. Ortalıktan kaybolmasının sebebi sağlam gizli bir yerde define koşturuyor olabilir. Yani bizim zannettiğimiz gibi olmayabilir. Ama bilemiyorum yani. Bilemiyorum. Şu anda ben de ulaşamadım. İlkten otobüsteydim, aramadım şimdi. Biraz rahatsız etmeyeyim falan filan hesabı yaptım. Ondan sonra dedim 20 gündür WhatsApp'ını hiç açmamış bir insan. Demek ki var bir sıkıntı. Direkt otobüsteyken direkt aradım. Normal aradım. Ulaşılamıyor diyor. Onun ikinci cebi de vardı bende. O nasılsa silinmiş. Silinmiş. Muhalif insanlar şey yapıyorlar ama tabii ki bu Sinan Ateş'i şehit edenler, işte diyelim ki Ümit Yaman'a da yaptılar öyle bir şey. Yarın öbür gün diyelim ki Jetali'ye de yaptılar. Bu dünyada hayat kısa. Hiç kimsenin yaptığı hiç kimsenin yanına kar kalmaz. Hani bir ayet var. Biliyor musunuz? Bismillahirrahmanirrahim. Femen ya'mel miskale zerretin hayran yara ve men ya'mel miskale zerretin şerran yara. Her kim ki zerre kadar, yani iğne ucu kadar hayır da yapsa karşılığını alacak. Her kim ki iğne ucu kadar şer yapsa karşılığını alacak. Dolayısıyla hayatta hiç kimsenin yaptığı yanına kar kalmayacak. Sinan Ateş'i şehit edenlerin de yanına kar kalmayacak. İşte bilmem diyelim ki Ümit Yaman'ı da şehit ettiler. Yarın öbür gün Jetali'yi de şehit ettiler. Hiçbiri onların yanına kar kalmayacak. Hem bu dünyada hem öbür tarafta. Bilemiyorum yani. Şimdi Ümit Yaman'a ulaşamayanlar benim siteye yazdıklarından dolayı ben de böyle bir endişe ettim. Ama bir şey olmaz inşallah. O kendini korur. Sağlam taşaklı adamdır. Ama büyük ihtimal o şeydir.
Ne derler ona? Define koşturuyordur bir yerde. Define koşturduğu zaman ne olur? En yakınlarda. Şimdi ben bugün şu anda define bulsam ben de büyük ihtimal ulaşılamaz olur. İlk zamanlar bir iki ay öyle olur. Ondan sonra normale döner hayat. Bir iki ay kendini gizler bir insan. O da büyük ihtimal define koşturuyordur. Veya yeni biz bozdurmuş falandır. Bir yerde tatile falan gitmiştir. Belki yurt dışına çıkmış olabilir falan, bilemiyorum. Yani şu anda Ümit Yaman arada bir beni arıyor. Görüşürüz kendisiyle. Ümit Yaman'la görüşüyoruz. Görüntülü konuştuk mu onunla onu bilmiyorum ama görüşüyorum yani. Görüştüğüm, sevdiğim biri. Dolayısıyla ama son zamanlar beni de aramadı hiç. Bir aradığında ne kadar oldu? Zaman geçti. Yine bir 5-6 ay geçmiştir tahminimce. Bir 5-6 ay önce aradı. Biraz konuştuk. Çubuk mubuk falan filan konuştuk. Bir şeyler konuştuk. İşte ben sana vereyim. İşte sen de benim adıma sat falan dedi. Dedim tamam abi olur gönder falan. Bir şekilde anlaşırdık, şey yapardık. Öyle bir şeyler konuştuk. Ondan sonra bir daha aramadı. Ben de onun ulaşılamaz olduğunu bilmiyordum. Yani ben şimdi benim telefon rehberimde 2000 kişi kayıtlı olduğu için ben arayamıyorum yani. Hangi birini arayayım? Çok yoğun geçiyor. Benim şimdi sadece define işlerinin haricinde işte bu sefer ne yapayım, millet makine soruyor, şöyle oluyor bilmem ne yapıyor falan filan. İşte bu hovardalık falan filan muhabbetlerinden dolayı farklı isimler kullanıyorum. Volkan, Hakan, işte Murat falan filan. O olaylardan dolayı arayanlar oluyor. İşte boş muhabbet yapanlar oluyor falan filan. Bazılarını engelliyorum, sonra kıramıyorum, engeli açıyorum falan. Böyle şeyler falan olabiliyor. Dünyanın her yerinden arandığım için bu sefer ne yapıyorum? Kimin neyini halini attığını soracağım, kimi arayayım falan filan diye doğal olarak şaşırıyorum yani, arayamıyorum. Ben bir süredir Ümit Yaman'ı aradım desem yalan olur ama o arıyor zaten arada bir. O yüzden o arıyor diye ben onu aramıyordum. Ama son zamanlar o beni de aramadı. Bilmiyorum yani nedir ne değildir diye. Ama büyük ihtimal o kenarda bir yerde Zula'da sağlam bir define koşturuyor. Hatta bulmuştur diye tahmin ediyorum. Bozdurdu. O tatil matil yapıyordur. Bir sürede kafasını dinliyordur. Çünkü onun kafasında şişiren de çoktur yani. Dünyanın her yerinden herkes arıyor. Yani beni de arıyorlar. Bir de onun üye sayısı falan daha çoktu. Onu arayan da daha çoktur. Numarasını değiştirmiş bile olabilir yani. Çünkü çok şiştiyse, bir de parayı da bulduysa numarasını değiştirmiş olabilir. Yani öyle bir şeyler olabilir. Ama en azından o numarasını tamamen kapatmadıysa, benim ona çektiğim mesajlar falan ona giderse, Ümit Yaman bana dönsün.
Ben de Ümit Yaman sağ salim, sağlıklı, hiç sıkıntı yok. Sadece numarasını değiştirmişler. Değiştirmiş veya işte o eski numaralarını fazla açmıyor, arada bir açıyor falan diyeyim. İnsanlar da merak etsin. Haberleri olsun. O yüzden buradan Ümit Yaman'a sesleniyorum. Sağsan, salimsen, sağlamsan bana haber ver ki ben de senin sağlıklı, sıkıntısız bir şekilde olduğunu videoyla insanlara bildireyim. Olay bu. Bakalım <laughs> biz de para koşturuyoruz Karadeniz bölgesinde. Karadeniz aşağıda. Umarım bir şeyler olur. Hadi bakalım, iyi günler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ümit Yaman da bir an önce dönsün bana ki şey yapalım. Merak ettim. Ben de merak ettim.